La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.
Şura suresi ayet otuz dokuzuncu. Acımasız işgal Filistin'de ve Gazze'de yaşanan
Bakın az önce arkadaşlarımız söyledi. Şehit sayısı otuz beş binin üstünde. Bunların otuz yedi tanesi anne. Ve şahitliğimizi kabul eylesin. İnşallah.
Biliniz ki dünyada toplam iki yüz sekiz tane ülke var ve şahit oluyoruz ki bu ülkelerden biri diğerine soykırım uyguluyor, geriye kalan ülkeler ise sadece izlemekle yetiniyor. Önce insanları refaha toplayan, ardından oraya da girerek katliamlara devam eden işgalci Siyonist İsrail devletini protesto ve boykot etmesi için tüm insanlara çağrı yapıyoruz. yedi Ekim'den beri Gazze'de otuz beş bin insan şehit edilirken yetmiş sekiz bin insan yaralandı ve binlercesi hala enkaz altında. Başta İslam ülkeleri olmak üzere Amerika'dan Sri Lanka'ya, Avustralya'dan Rusya'ya kadar tüm ülkelerin bu hain düzene son vermesi için elinden geleni yapmasını istiyoruz. Hamas'ın ve Filistin halkının izzetli direnişini destekliyoruz. Çocukların, kadınların, yaşlıların öldürülmediği bir dünyaya uyanmanın çok da zor olmadığını haykırıyoruz. Tüm ülkelerin bir an önce İsrail'i işgalci kabul edip yargılamasını talep ediyoruz.
Allahümme ensur men nasaraddin ve ahzul men hazelel muslimin.
dünyanın tüm özgür insanlarına şunu söylüyorum. Filistin'e yönelik eylemlerimiz ne kadar küçük gör- görünse de işgalcilerin gözünde korkutucudur. Unutmayın, İsrail işgali sadece Filistin'i işgal etmemiş. Tüm dünya ülkelerini işgal etmiş. Dolayısıyla bu işgalden kurtulmak her millet için milli bir görev haline gelmiştir. Boykotun önemini de hatırlatmak istiyorum. Düşmanın bize iki kere gülmesine izin vermeyelim.
Sonra sen iman edenlere zafer nasip etmişsin. Bizlere de zafer nasip eyle ya Rabbi.